Inter toplu, Roma topsuz oyun kurgusu. Birinci bölge. Roma kaleciye baskı yapmadan önde birebir baskı yapıyor. İkinci bölge. Inter Dumfries'i içeri atıp Lautaro'yu merkeze yaklaştırarak ikinci toplarda avantaj kovalıyor ve oyun kuruyor. Inter Hakan'ı stoperleştirip kenar stoperleri ve kanat bekleri ileri gönderiyor. Üçüncü bölge. Roma offside taktiği yapmak için öne çıkıp geç kalınca Boni golü attı. Inter kendi solundan topu taşıyıp Dumfries'i kutuya sokarak arka direğe orta deniyor. Inter topsuz, Roma toplu oyun kurgusu. Birinci bölge. Roma Wesley'i ileri gönderip iki dört dört diziliyor ve Inter sekizleri bekleşen stoperleri gönderip birebir baskı yapıyor. Roma bunu kırmak için ters ayaklı Ndicka'yı merkeze atıp Zeki'yi geri çekiyor ve Sule'yi çizgiye atıp pas örgüsü kuruyor. İkinci bölge. Roma Kone'yi stoperleştirip kenar stoperleri ve kanat bekleri ileri gönderiyor. Bunu diğer orta sahayla da yapıyorlar. Inter ikinci bölgede beş üç iki savunuyor. Hatlar arasındaki oyunculara kenar stoperler çıkıyor. Roma bunu kullanabilirdi. Üçüncü bölge. Roma kenardan Wesley, Kone, Pellegrini üçgeniyle paslaşıp içeri orta fırsatı buldu. Roma Zeki'yi kutuya atıp Sule'yi çizgide topla buluşturuyor ve ortalarda içeride fizikselliği artırıyor. Hem Sule hem de Wesley sık sık içe kafesi orta denedi. İkinci yarı Roma toplu. Inter ikinci yarı tersteki stoperi boş bırakarak geride artı bir baskı yapıyor. Roma atletik olmayan hücumcularıyla iç koridordaki boşluğu değerlendiremeyince Dovbyk'i oyuna aldı ve Cristante'yi içeri atarak kenar ortalara yöneldi.